Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda inceleyeceğimiz ürün darmoshark M üç kablosuz bir mouse arkadaşlar. Fiyatıyla bize sunmuş olduğu özelliklere baktığımız zaman fiyat performans konusunda gerçekten memnun edebildiğini söylemek istiyorum. Bu fiyat aralığında alınabilecek en mantıklı mouse olduğunu düşünüyorum. Gelin şimdi lafı çok uzatmadan mouse'un kutusunun içinde neler bizleri karşılıyor bunlara yakından bakalım. Kutuyu şöyle vakumlu bir şekilde açıyoruz. Kutunun içinde birkaç doküman, dokümanlar İngilizce ve Çince olmak üzere bizleri karşılıyor. Darmoshark yazısının bir sticker'ı ve yedek skatezlerimizle bizleri karşıladığını söylemek istiyorum. Kutunun içindeki ekipmanları ben zaten çıkartmıştım ve hala hazırda kullanıyordum. Ve burada bir şarj kablomuz bizi karşılıyor. Oldukça premium hissettirdiğini söylemek istiyorum. Hala hazırda kullandığım için tekrardan açıp kutusuna koymadım arkadaşlar. Burada U S B Type-C altın kaplama bir kablo bizleri karşıladığını söylemek istiyorum. Ve burada bir adaptörümüz var. Ve burada bilgisayarımızla bağlantısını kuran U S B Bluetooth bizleri karşılıyor. Hazır kablodan da bahsetmişken mouse'u üç farklı şekilde kullanabiliyoruz. Kablolu, kablosuz ve Bluetooth üzerinden kullanım sağlayabilirsiniz. Gelin şimdi mouse'a birazcık daha yakından bakalım. Darmoshark M üçün içinde bulunan batarya, sensör, switchlerden bahsetmek gerekirse rakiplerine göre ultra hafif olduğunu söylemek istiyorum. Yalnızca elli sekiz gram ağırlığında sensör ve switch'ten bahsetmek gerekirse otuz üç doksan beş sensör, G M sekizde switch kullanıldığını söylemek istiyorum ve gerçekten bunlar da kaliteli sensörler ve switchler olduğunu söylemek istiyorum. beş yüz miliamper lityum bataryasıyla yüz otuz saat kullanım sağlayabiliyor. Tabi bu kağıt üstünde olan veriler ama şunu test ettim ki sıfırdan yüzde yüze iki saat otuz altı dakikaya şarj ettiğimi söylemek istiyorum. Bunun ben test şeyini de eklemiş olacağım görselinde. Ama şöyle de bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. yüzde ondayken saatler boyunca kullandığımı söylemek istiyorum ve sıfırdan yüzde ona da çok kısa sürede geldiğini iletmek istiyorum. Bunun da bilgisini söylemiş olayım. Şimdi söyleyeceklerimi dikkatini vererek dinlemeni istiyorum. Eğer ki ağır bir oyuncuysan ve mouse alırken özen gösteriyorsan, hangi mouse'u alacağını bilmiyorsan kesinlikle bu bilgi işine yarayacaktır. Basmadan önceki boşluklara, bastıktan sonraki boşluklara dikkat ediyor muydun? Ağır oyuncular arasında gerçekten önemli olan bir durum olduğunu söylemek istiyorum. Bu basmadan önceki boşluk ve bastıktan sonraki boşluk ne anlama geliyor diye merak ediyorsan arkadaşlar F P S oyunlarında biliyorsunuz ki bir F P S, on F P S bile sizler için önemli. Ekipman önemli, klavye, mouse her şey önemli.
Mouse'unuzun da basmadan önceki boşluk ve bastıktan sonraki boşluğun da önemli olduğunu söylemek istiyorum. Bilenleriniz kesinlikle vardır. Bilmeyenler için de güzel bir bilgi olmuş oldu. Bu mouse'da da bastıktan önceki ve sonraki boşluk mesafesinin de minimum olduğunu söylemek istiyorum. Mouse'un yazılımından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok kolay bir arayüzü var. Herkesin anlayabileceğini düşünüyorum. Kısaca şöyle hızlı bir şekilde anlatayım ben de. Aşağı kısımda beş tane profil atayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Burada mouse'a tıklıyorum. Burada tüm klikler arasında geçişler, mod değişiklikleri yapabilirsiniz. Buradaki ayarları kurcalamıyorum fazla. Burada D P I tuşumuzu görüyoruz. Mouse'un altında da D P I'nin üstünde küçük bir e, L E D ışık bulunuyor. Kırmızı yandığında altı yüz olduğunu anlayabilirsiniz ve buradan da birçok ayarlamalar yapabilmeniz mümkün D P I ayarlarında. Makro atamaları yapabiliyorsunuz. Ben burayı birazcık kurcaladım ama çok beceremedim. Sizler becerirseniz bunu muhakkak yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Burada ayarları görüyoruz ve burada bir farklı ayarlar da mevcut. Burada hangi moddan bağlandığımı görebilirsiniz. Ben iki nokta dört gigahertz üstünden bağlandım. Kablolu bir şekilde kullandığımda da bu mod değişecektir. Tabii ki de Bluetooth üstünden de kullanmak mümkün.
Siz darmoshark M üç hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu muhakkak yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Satın almak da isterseniz açıklamalar kısmına sizler için linkini bırakmış olacağım arkadaşlar. Bu tarz videolarımı beğeniyorsan videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki videolarda görüşürüz.